Küba'dan, Havana'dan sevgilerimi gönderiyorum. Devrim Meydanı'ndayım şu anda. Arkamda Che Guevara'nın e, simgesel fotoğrafının olduğu devlet dairelerinden, resmi kurumlardan biri var. Yine Küba devriminde rol alan önemli şahısların bazıları başka binalarda yer alıyor. Oldukça geniş bir meydan. bir Mayıs'ların da yapıldığı meydan burası imiş. Şu bakın bayağı bir genişlik var. Ee, arka tarafımda Jose Marti'nin anıtı var ve Orta, Doğu ve Batı Küba'yı temsil eden üç e, yönlü bir anıt bulunuyor. Şu anda burası öyle e, yani günlük olarak kullanılan bir yer değil. Ama devrim burada yapıldığından devrim meydanı olarak geçiyor ve dediğim gibi bir Mayıs'ların yapıldığı yer oluyor burası. E, kutlandığı yer diyelim. E, çok gezen mi bilir, çok okuyan mı diyelim. Sonuçta bunu şekilde bağlamak durumundayım. Tabii ki Ümit bilir, hem okurum hem gezerim, hem de şarkı söylerim diyorum ve hayat benimle güzel diyorum. Küba'dan, Havana'dan sevgilerimi gönderiyorum.